Arkadaşlar, bir evlilik teklifim olacak. Bana destek verir misiniz?
Evlilik teklifi.
Herkesten destek bekliyorum. Evlilik teklifi.
İsrail tam üç bin iki yüz kadını ve dört bin altı yüz elli tane çocuğu hiçbir kural tanımadan katletti. Bu katledilen kadınların çoğunluğu gençlerden oluşuyordu. Gazze'de binlerce genç kadının ve erkeğin evlilik hayalleri yarım kaldı. Tıpkı burada yarım kalan evlilik gibi. Ve katledilen dört bin altı yüz elli çocuğun mezuniyet törenleri, okula başlama tarihleri hepsi hayal oldu. Yarın yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü. dört bin altı yüz elli çocuk yarını göremeyecek. Çünkü Siyonist katil İsrail tarafından katliama maruz kaldı. Dünya Çocuk Hakları Günü'nde tüm dünyanın göz önünde yapılan bu katliamlara asla ve asla hiçbir vicdan sahibi insan sessiz kalmamalı. Sizleri bu çocukların ve kadınların hayallerinin yok olmaması adına bu yapılan zulümleri boykota davet ediyorum.
Teşekkürler.